Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Ünlü oyuncumuz Erkan Meriç'in yakışıklı abisi Serkan Meriç ve eşiyle birlikte restoranlardan birinde akşam yemeği yerken görüntülenmiş ve onlardan gelen muhteşem görüntünü sizler için paylaştık. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Serkan Meriç de abisi Erkan Meriç gibi çok yakışıklı ve çok karizmatik ve eşiyle birlikte görüntülenen güzel oyuncumuz ve güzel oyuncumuzun abisi oldukça güzel karelerini paylaşmış ve onlardan gelen en müthiş görüntüleri ben de sizlerle paylaştım. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç her zamanki gibi yepyeni ve çok güzel görüntülerini paylaşıyor. Arkadaşlarıyla beraber geziyor, dolaşıyor ve muhteşem karelerini bizler için paylaşıyor.